Ama ek bilgi, burası çok önemli. O yüzden okudum bunu. Şimdi arkadaşlar on sekiz yirmi dokuz yaş arası daha önce hiçbir şekilde şirket kurmamış biri iseniz ve yaşınız bu aralıktaysa yetmiş bin liraya kadar vergiden muafsınız. W P Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, gecenin bu saati video attığım için özür dilerim. Şimdi bugün işleyeceğimiz konu çok önemli çünkü vergi. Yani insanların belirli bir kazanç dahilinde devletlerine vermiş oldukları para. Öyle söyleyeyim. Yaşı çok küçük arkadaşlar için. Şimdi biz e, bugün yaklaşık on iki saat önce, yani zaten şurada saatini görüyorsunuz. Bu konuyla alakalı topluluk sayfamızda bir yazı paylaştık. Şimdi benim paylaştığım link burada yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi, yani bir ay bile olmadı. Daha böyle on, on, on beş günlük bir şey. Şimdi bakın burayı iyi okumanızı istiyorum. Birlikte okuyalım. Anlamayanlar ya da yaşı küçük arkadaşlarımız için ne diyor? Koronavirüs günlerinde sanal dünyaya ilgi biraz arttı. Anladınız siz. Gelir İdaresi Başkanlığı gelir uzmanları, işte bilmem kim, YouTuber'ların vergilendirilmesini mercek altına aldı. Şimdi bu adamları hafife almayın. Kalkıp da bir muhasebeciyle röportaj değil bu. Bazı arkadaşlar çok hafife almış. Öyle bir şey yok. O yüzden ben bu videoyu çekiyorum. Gelir İdaresi Başkanlığı gelir uzmanları. Tamam. Ötesi yok yani. Daha sonra ne demişler? Adam tek tek söylemiş bak. YouTuber'ların vergilendirilmesi. Vergi mükellefi olmak şart mı? Başlıklı yazıda. Vergi mükellefi olmak için herhangi bir yaş sınırı olmadığı kaydedilerek on sekiz yaşın altında olan bir YouTuber gelir elde ediyorsa gelir vergisi mükellefi olacaktır. Şimdi bazıları şunu sormuş. Tek tek cevap vere vere videomu sonlandıracağım. İyi de on sekiz yaş altına şirket kuracak. O zaman diyor ebeveyn tarafından, yani annem, baban, abin, ablan tarafından bir şekilde bu şirketi kuracaksın. Birazdan onu da söyleyeceğim. Bu vergiyi bana ödeyeceksin diyor. Tamam. Ondan sonra bak ne diyor? En büyük diyor yanılgı bu, bu kişilerde. Vergi kaydım yok. Bir sınır varmış. Ben o sınırın altında para kazanıyorum. on sekiz yaşın yaşından ufağım. Her ay para kazanmıyorum. Sponsorum vergimin benim yerime ödüyor. Hani bazılarını soruyordu. Partner şirketleri bizim yerimize öder mi? Öyle bir şey yok. Mükellef olmayı da düşünmüyorum. Maliye beni nereden bulacak gibi. Şimdi nereden buluyormuş? Banka hesapları üzerinden tespit yapılabildiğini belirtti. Yine söyleyeceğim. Bütün banka hesaplarınız arkadaşlar düzenli aralıklarla, bunun sebebi kara para denir. Kara para e, aklamanın önüne geçilmesi için herkesin kaydı yollanır. Bunun bir ekran görüntüsünü vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar E, banka hesabınızda e, Google tarafından gelen gelir, yani Google yazıyor ve çok kolay bir şekilde sizin kayıtlarınız yollandığı zaman onların bakması gereken tek yer burası. Şimdi birazdan yazıda da söyleyecek. Yani nereden anlıyorlar? İşte tam olarak bu yazıdan anlıyorlar. Bir para gelmiş, yurt dışından gelmiş ve Google yazıyor. Tamam, anlaşıl, anladım, yani anladıkları yer burası. Saatten dolayı kusura bakmayın, artık konuşamıyorum. Şimdi şunu bir kapatalım. <clears throat> Geldik ticari kazanç. Şimdi bizim yani YouTuber'ların e, bölümü ticari kazanç olarak adlandırılıyor. Hangi e, kazanca göre vergi ödüyoruz diye merak edenlere biz ticari kazanç sağlamış oluyoruz. Şimdi ne diyor? İzlenme sayısı ve süresine göre kazanılan gelirlerin reklam geliri olarak değerlendirildiğini belirterek şöyle devam edildi. İster sponsorlarla anlaşıp videolarda sponsor reklam yapsın, İsterse hiçbir şeyden anlaşmasın ve sadece şu an bizim yaptığımız gibi izlenmelerden gelir elde etsin. Ya bu abinin canını çok sıkmışlar belli ki, değil mi? Sinirli sinirli böyle ifade şey vermiş, röportaj vermiş yani. Bu gelir e, reklam geliri olarak değerlendirilmekte ve gelir vergisi kanunu yer alan yedi gelir unsurunun arasındaki ticari kazanç hükümlerine tabi olmaktadır diyor. Uzatmayacağım. Aynı diyor işte bir işletme gibi diyor. Bana diyor vergisini verecek diyor. Ha, tamam. İstisna sınırı var mı diyor. Kesinlikle şöyle bir burayı da okuyalım hatta. Ticari kazançlarda mükellef olmak için herhangi bir istisna sınırı olmadığı hatırlatıldı. E, arizi kazançlar ile ilgili olan iki bin yirmi yılı için kırk bin lira sınırının bu şekilde elde edilen gelirle herhangi bir ilgisi yoktur denildi. Ha, ne oldu? Önce hani yirmi yedi bin lira diyorduk ya biz. İşte burada bir açık vardı. Bunu muhasebeciler de kabul ediyordu. Çünkü oradaki maddeler tam oturmamıştı. Devlet bunu oturttu. Yani bu e, yeni yasalaşacak kanun mu denir? Kanunlarla diyelim. Periyodik olarak bankaların Hazine ve Maliye Bakanlığı bilgi vermesi zorunluluğu. Yani zorunlu diyor yani. Neyse. Bak ne diyor? Google Limited İrlanda'dan gelen paraların kimlerin ne zaman başka hesaplarına geldiğini tespit edebileceğini vurguladı. Ya çok basit bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hatta diyor geçtiğimiz yıl diyor Hazine ve Maliye Bakanlığı bu şekilde verileri istedi. Ne diyor şimdi burada? Artık diyor öyle ya çok basit anlatacağım. Yıllık on bin lira vergi matrahı olan bir YouTuber yüzde on beş vergi dilimine girecek. Şimdi kimisi de buna takılıyor. Yıllık on bin lira mı limit? Hayır arkadaşlar. yüz lirada kazansan bunun vergisini on beş lira olarak alacağım senden diyor. Evet, şimdi bu yasalaştı mı? Arkadaşlar bu konu, bu konu şu an kaşınıyor. Kaşınıyor ne demek? Bu konu haberlere düştüyse artık büyük ihtimalle çatır çatır bunu alacaklar. Onu söyleyeyim. Şimdi gelelim. Yine aynı şekilde bu linkte de aynı şeyleri söylüyor. Nasıl tespit edildiğini vesaire söylüyor. Çok eski yazılar değil. Hepsi yeni yazılar arkadaşlar. Yani bu olacak. Şimdi gelelim vergimizi nasıl öderiz? Buraya kadar seni sıktıysam çok özür dilerim. Gecenin bu yarısı. Ama konu gerçekten önemli. Şimdi arkadaşlar Bir yere vergi ödemek istiyorsanız ya devletinize vergi ödemek istiyorsanız elbette tek başınıza yapılabilir ama muhasebeciler bu işleri yönetmektedir. Muhasebecinin ne olduğunu bilmiyorsanız sizin adınıza bu tarz vergi işlemlerini yöneten, bunları sizin adınıza işleten kişilerdir. Bu e, nasıl bulacağım derseniz arkadaşlar mahallenizde emin olun bir iki tane vardır. Hiçbir şey bilmiyorsanız ailenizdeki esnafların veya tanıdığınız, gittiğiniz, e, alışveriş yaptığınız küçük marketlerin istediğinize sorun, hepsinin bir muhasebecisi var. Tamam. Yani bir tanıdık muhasebeci bulmak çok kolay. Şimdi şahıs şirketi kurmak için diyorum maliyeti iki bin yirmi merak edenler için. Öncelikle muhasebeci bulacaksınız arkadaşlar. Bir başlatma formu dolduracaksın. Nüfus cüzdanı vesaire ne gerek olduğu. İmza beyannamesi noterden. Para, ilk para buradan çıktı. İşleri takip etmesi için vekalet vereceksiniz. yüz yetmiş iki yüz lira. Ondan sonra bunun dışında iş yeriniz kira ise kira kontratı, size ise tapu. Yani mesela şunu yapabilirsiniz. Home office nedir bunlar? Siz evinizden mesela çalışıyorsunuz ya da evinizin odasını göstermek istiyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kira kontratları için kira bedeline göre düşük oranda bir damga vergisi ödenecek. Bunlar da para. Yazar kasa gerekmiyor bize. İş kolunuza göre ticaret odanızda kaydınız gerekliyse masrafınız olabilir. Bunu size muhasebeci söyleyecek, gerek yok. Kaşe olacak çünkü şirketsiniz arkadaşlar. Defter tahsisi kaldırıldı. Şimdi iki yüz elli üç civarında bir bütçeyi de fatura, tahsilat makbuzu, zarf basımı için ayırmanız gerekmekte vesaire. Yani ortalama arkadaşlar bir şahıs şirketi çok böyle abartılı değil. beş yüz ila sekiz yüz dokuz yüz lira bantlarında şu an güncel rakamlarda kurulabiliyor. Muhasebeciniz sizi yönlendirecektir. Ama ek bilgi burası çok önemli. O yüzden okudum bunu. Şimdi arkadaşlar on sekiz yirmi dokuz yaş arası daha önce hiçbir şekilde şirket kurmamış biri iseniz ve yaşınız bu aralıktaysa yetmiş bin liraya kadar vergiden muafsınız. Bir yıl boyunca bütün Bağkur'unuzu devlet ödüyor sizi desteklemek için. Ee, ve bunun haricinde yani bu yetmiş bin lira da kar arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde gelir vergisi ödemiyorsunuz, tamam mı? Bunu söylemekte yarar var. on sekiz yirmi dokuz yaş arası. Yani ne yapıyormuşuz? Ha, bir de gelir dilimleri var. yirmi iki bin liraya kadar yüzde on beş. kırk dokuz ile, kırk dokuz bin T L'nin yirmi iki bin T L'si için üç bin üç yüz lira fazlası. Bunların hepsi yani şöyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar genel anlamda eğer şahıs şirketi kurarsanız kazancınız yükseldikçe vergi diliminiz yükselir. Eğer siz gerçekten iyi bir kanalsanız ve kazancınız sizi tatmin ediyorsa, yani böyle ayda beş yüz bin lira değil de şöyle altı yedi on bin lira kazanıyorsanız benim size tavsiyem bir limited şirketi kurmanız olacaktır. Limited şirketi hem farklı sektör Ekleyebilirsiniz. Hem de vergi diliminiz sabit olur. yüzde yirmi vergi ödersiniz arkadaşlar. Yalnız tabii ki vergi limite şirketinin giderleri de bir tık fazla olacaktır. Bu sadece bir öneri. Neyin ne olduğunu umarım anlatabilmişimdir. Yani ben vergi ödeyecek miyim? Evet, ödeyeceksin. Tespit edilebiliyor muyum? Evet, tespit ediliyorsun. İşte on iki yaşındayım, on dört yaşındayım, bir kanalım var abi. Ben vergi ödeyeceğim mi? Sen de ödeyeceksin. Nasıl ödeyeceksin? Annem baban senin yerine gidecek, şirket kuracak, gelirlerini yollayacaksın. Peki geriye dönük ceza olur mu? Eğer kazançlarınız, hatta ben onu size göstermek istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şurada bir arkadaşım çok yardımcı oldu anında bana. Göstermek istiyorum. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? on iki. Gerçekten özür diliyorum. Şimdi Cem diye bir arkadaşımız olması gerekiyor. Evet, bu arkadaşımız bana bir yardımcı oldu. Söyledik söyledik. Şimdi videoyu sordu falan diyor. Tamam. Bak ne diyor? Mali müşavirlik bürosunda çalışan bir arkadaşımdan aylık kazanç bin beş yüz iki bin T L bandına çıkmayan, çıkmaya başladıktan sonra vergi dairesi e, ile görüşmek ve ne diyor? Vergi dairesi görüşmek için bildirim yolluyor diyor. Ha, pardon. Şimdi ne diyor? Senin diyor kazancın artık böyle yükseldikçe artık diyor sen gitmesen bile, bak adam soruyor bunu. Ne diyor? Artık seni vergi dairesi buluyor ve sana bir bildirim yolluyor. Ne diyor orada? Gel buraya diyor. Buraya gel. Tabiri caizse hesaplar. Ee, bunu neden ödemiyorsun ve ne, nasıl ödeyeceğiz? Tamam, seni çağırıyorlar. Ondan sonra bak bir de ne diyor? Muhasebeci arkadaşımla birebir konuşup buraya tekrar yazacağım dedi. Ondan sonra geldik buraya. Şimdi yazdı. Usta yüz iki yüz kazanan kanallar Gelir İdaresi Başkanlığı'nın denetimine ya takılmaz ya geç takılır dedi. Hani ben videonun başında ne dedim? Devlet zaten bunları görüyor ama sen küçük olduğun için sana istisna tanıyor. Onun çünkü hedefi çok yüksek kazanıp vergisini ödemeyen kişiler. Neyse. Kazanç göze çarptıkça bak aynı şey, vergi dairesine çağrılıyorsun. Muafiyet başlatmak gerekiyormuştu. Yani mükellef olacaksın. Bu da şahıs şirketiyle başlatıyorsun sanırım. Başlattıktan sonra geçmişteki vergileri de hesaplıyorlar falan dedi. Şimdi buradaki tik de şu. Eğer siz gittiğinizde böyle artık kazancınız böyle dört beş altı bin lira ya da on bin liraya yakın bantlarda ve geriye dönük de bu şekilde para kazanıp vergi ödememişseniz canınızı okurlar. Ama siz gittiniz dediniz ki ya ben bunu yeni duydum. Ee, sonuçta oradakiler de insan arkadaşlar, bu kadar korkmayın. İşte ben zaten ayda iki yüz üç yüz kazanıyordum, şimdi geldim derseniz emin olun bu sizin karşınıza çıkmayacak. Çünkü bir arkadaşımın başına geldi. Böyle bir sorun olmayacak. Bu kadar. Umarım kafanızdaki böyle hani ney nedir, nasıl olur şimdilik size anlatabilmişimdir. Ya özür dilerim videoyu çok uzattığım için arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımızda görüş-, görüşmek üzere. Konuşamadım. Görüşmek üzere.